Evet arkadaşlar. Bugün hepiniz hoş geldiniz. While the Iron's Hot oynuyoruz. Ben de bilmiyorum oyunu. Hep beraber bakacağız, göreceğiz, inceleyeceğiz. Hep beraber oynayacağız yani. Bakalım. Oyunun resimlerine baktığımda, biraz içeriğine baktığımda bayağı zengin bir oyun gibi gözüküyordu. Bu yüzden bu oyunu seçtim. Evet. Bizden bir isim seçmemizi istiyor. Seçelim. Ben ki Tugi diyorum kendime. Efsanevi demirci Tugi. Evet. His dream become a legendary blacksmith come true if he could get there. Evet. Bize hikayeyi anlatıyor. Şu an işte legendary, efsanevi bir demirci olmaya geldi diyor. Vesaire diyor. Şimdi bir gemiye atlıyoruz. Gideceğiz. Efsanenin bir başlangıcın kapıları sana açılıyor Tuğcan. Bir efsanenin, bir kaderin başlangıcı. Uyan! Demirci. Fırtınada uyuduğuna inanamıyorum. Çok sesliydi, çok gürültülüydü. O diyor, bebek gibi uyudum diyoruz biz de. Beni kaptan gönderdi seni kaldırmam için. Seninle konuşmak istiyormuş. Evet, şimdi geliyorum. Bir tane problemimiz var diyor. Fırtına diyor. Neydi Leather'ın Türkçesi? Fırtına diyor. Leather'lara zarar verdi diyor. Şu an hatırlayamadım. Güzel. Artık uzatmasam mı ya? Tamam. Ederim, yardım ederim. Bulmana yardım ederim. Her şeyi yaparım. Beni bir sal da lütfen. Oyunumuz bu arada. Tamam, lütfen sal beni. Heh. Şükürler olsun. Evet. Kontroller. F neymiş abi? Evet, J. Karakter status. Tam bu beginnings. Hı. Bu, tamam, okey. C'miz neymiş? Breakpass. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Okey, buradan dövüyoruz galiba itemlerimizi.
Envanterimizde tabii ki her oyunda olduğu gibi I. Peki. Dur bakalım. Bir aşağı inelim. Konuşabiliyor muyuz acaba? Mesela buraya geldim. Evet, F bu arada etkileşimmiş. Beni duyabiliyor musun? Neredesin diyor. Enerjimiz de varmış burada bu arada. Evet. Grafikler falan çok tatlı. Gördüğünüz gibi. Burada bir şey bulduk. Evet. Giri'nin günlüğünü bulduk. O adam bize yardım etmemizi istiyordu. Onu bulduk. Evet, bir sayfa okusam bence bir şey olmaz falan filan diye şakalar yapıyor. Şimdi buradan bakalım gidelim, ne oluyor ne bitiyor. 1, 2, 3, 4. Niye 4 tane var burada falan filan. Evet. Bakacağız şimdi. Evet, şimdi burayı tamir etmemizi istiyordu bize. Ve zaten görevimizde buraya bir yol yap diyor. Yani kendi yolunu yap diyor. Okey. Şimdi bunu nasıl yapacağız acaba? Çok merak ediyorum. Shift'le de hızlı koşuyoruz. Hızlı koşmanın açılacağını pek düşünmemiştim ama. Şimdi buradan C mi? Crafting. Equipment, Resources. Buradan bir şey mi yapmamız gerekiyor? Evet. Burada hiçbir şey açık değil ama bakalım hala bu aynı şeyi söylüyor. Tamam. Yolumu yapacağım. Space'de zıplıyormuş bu arada. Evet. <laughs> Evet, bunu itiyormuşuz. Yes, bulduk. Evet, zıplama animasyonu orada çok güzel. Çok iyi. Evet, koşmamızı söylüyor bizi. Tamam ama koşmaya gerek yok. Tamam, koşalım bakalım hadi. Bakın kim uyanmış. Demek ki sen demircisin. İlgi çekici. Zaman seni kanıtlama zamanın gelecek diyor. Benim için çalışacaksın o zaman diyor. Go to the bow mu? Ok, yaya gitme. Tamam. Evet, kaderinle tanışma zamanın geldi. Ay, yay nerede? Front of the boat. Now get moving, blacksmith. Yayı al diyor galiba. Okey.
Galiba bize bir şey ver. Evet. Ha, saldırıya uğruyoruz. Ne oluyor? Hadi bakalım. Evet. Yayı da alamadık galiba. Yazık oldu. Yazık oldu abi. En azından kıyıyla buluşacağız büyük ihtimal. Evet. Evet, oyunumuz şimdi başlıyor. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Asıl şimdi başlıyoruz oyuna. Ben de sizle beraber ilk defa oynuyorum. Kafam acıyor. Bu koku benden mi geliyor? Neredeyim ben diyor. Evet, neredeyiz harbi? Okay. Bir bakalım neredeyiz? Gidemiyoruz buradan. O zaman kapıdan çıkacağız. Evet. Diyor ki yaşadığından emin değildim diyor. Evet, işte kıyıya vurmuşuz. Nasıl bittiğinden emin değilim diyor bizimki. Must have been storm that rolled. Evet, işte fırtına sizi buraya getirmiş olmalı vesaire diyor. Bot sallanıyordu ve bir anda boom sesi duydum diyor. Thunder falan değildi ya. O şimşek falan değildi. Yani ondan eminiz. Evet, kaptan nerede diyor. O other'ları, öbürküleri nerede diyor. Onu söyleyemem, bilmiyorum çünkü diyor. Bir tek seni buldum diyor. Ne yapıyordun diyor o botta. Ben bir demirciyim ve kendi dükkanımı başlatmak istiyorum. Alien has a great... Evet. İşte kaptan galiba Alien. Aynı anda Thank the Fire Gods diye bir şey söyledik. Anlamadım. Yani ateş tanrısına teşekkür ettik galiba. Alien diyor yıllardır diyor bir demirci bulmamıştı diyor. Senin için açık pozisyon var diyor. Tabii ki diyor blacksmith, demirci, usta bir demirci olabilirsin diyor. Çok kötü değil. Şanslı olabilirim. Evet, beni takip et diyor. Bir şey göstermem lazım. Hadi edelim abi, tamam. Hadi gel.
Şimdi buna bak. Bakalım. Ne oldu burada diyor. Evet, diyor ki çok iyi bir demirci vardı köyün diyor. Housing with people. Çok yetenekliydi diyor. İnanılmaz diyor. En iyi malzemeler gelirdi, en iyi şeyler gelirdi. Son demirci kaybolduğundan beri kimse yerini almadı. Artık valla biraz sal da bir oyun oynayalım ya. Hep böyle hikaye, ilk bölüm biraz hikaye yönelik olacak ama sonraki bölümlerde oyunun açılacağına eminim. Çünkü bayağı bir içerik var gibi oyunda. Terk edilmiş diyor. Benim işim için çok iyi değil demeye çalışıyoruz burada. Bunu değiştireceğiz. Bir sürü diyor malzeme var etrafta diyor. Yeniden inşa edebiliriz falan diyor burayı. Niye bunların hepsini yapıyorsun? Ben de bir demirci olmuştum zamanında ama kolumu kaybettim. Ve durdurmak zorunda kaldım bunu. Bu kadar işlevli iş hissetmemiştim. İşte senin gibi projeyi hayata geçirmek benim yeniden hayat amacımı bulmaya yardımcı olabilir. Öyle söylüyorsan öyledir. Bu ruh. Sen ve ben eğer ki bu köyü bir daha yeniden inşa edebilirsek design table'ı öğrenmen gerekiyor. Design tablosunu. Evet, ne zaman ki hazır olursan beni görmeye gel. Oh, sonunda bizi saldı herhalde. Abi birazcık free free dolaşalım. Interact with the table in the front of the house with the forge. Ha, house'un önünde, bir dakika. Bu house mu? Hayır, sonra önceki house. Enerjimiz bu arada yani hızlı koştuğumuzda gidiyor mu? Hı. Evet, forge'umuzu böyle oynatabiliyoruz. Aa, okey. Hop, boom. Ne oldu? Evet, eski yaşlı adama geri dön diyor. Çok iyi değil ama iş görür diyor. Senin diyor namın Alien üzerinden büyüyecek diyor. Bu yüzden diyor renovations around the village. Yenilikler diyor senin sayende şey olarak gelecek diyor. Okey.
Building the village will be good for business. Evet, köyü yeniden inşa etmek iş için iyi olacak diyor. İnsanlar belki geri bile gelebilir diyor. Evet, bunu doğru bildin. Elimden geldiği kadar yardım edeceğim. Bla bla artık. Evet. Benim diyor knife, bıçağım çalındı diyor. Bıçak. Ama ne bıçağı? Çalınmış. Peynir bıçağı. Evet, sonunda diyoruz. Biz de diyoruz ki sonunda artık yeteneklerimizi gösterebiliriz diyoruz. Evet, yenileyiciye ihtiyacım var mı? Diyor. O terimleri bilmiyoruz abi daha biz. Biz de diyelim ki bir hatırlatıcı iyi olur. Çünkü oyunu bilmiyoruz. Büyük ihtimal bize bırakacaktı. Evet, hadi bakalım gidelim. Biz de içeri girelim. Evet, demircimize girdik. Burası bizim. Tamam. Burada diyor işte döveceksin. Mesela burada diyor şeyi atacaksın diyor falan filan. Levyeyi kullanabilirsin diyor. Yani birazcık daha hızlandırmak için. Bronzu al diyor. Bronz or diyor. Or al diyor. Okey. Tutorial. Bakalım. Evet. F, E, N, R'yi kullanıyoruz. Bakalım neler olacak. Bunu diyor F ile al diyor. Smelt, eğirtelim. Evet. Şimdi aldık bunu. Aa tabii 2 diyor. Okey, bir tane daha aldık. Anvil'inde diyor, yani diyor örsünde diyor dövmelisin diyor. Metali şimdi diyor şekil ver diyor. Okay. Iron plate. Yes. Mold. Hammer on the pieces outside of the green border, make hot ingot match the shape. Tamam. Aa, böyle mi vuracağız? Okey. Evet, itemlerini sivriltmek için burada diyor işlem yapacaksın diyor. Tamam. FR yine. Aa, okey, anladım. Ok tuşlarını kullanıyoruz burada. Son diyor aşama bu masa diyor. Evet, burada bakalım.
Bunu aldık bu arada ama veremedik. Aa, anladım. Mesela bunu böyle koyuyoruz. Anladım. Aa, böyle demek ki böyle böyle aynı Minecraft'taki gibi böyle böyle kendimiz craft atıyoruz. Okey galiba. Bunu buraya koydum. Aa, yok olmuyor. Peki abi. Bir tane daha şeyin üzerinde çalışabiliyoruz mu? Hayır tabii ki. Assemble a knife diyor. Evet, assemble diyor ama E'ye basılı tutacakmışım. E. Bir yerde eksik yaptık arkadaşlar. Evet. Ha. Abi 2'de 2 tabii biz bir bıçak şekli vermemiz gerektiği için bunu tek tek yapmamız biraz can sıkıcıymış ama basılı tuttum da abi. Hiçbir şey gerçekleşmiyor. Evet, 1'de 2 diyor ama yine. Evet. Tak tak tak. Assemble table'a git diyor kesinlikle. Burada da bir işimiz yok. Evet. <laughs> Abi bir dakika. Şunu mu koyacağız yoksa? No, I... Hmm. Aa, okey. Aa, okey, tamam. Burada şeyimiz var. Şunu ilk öğreniyoruz. Sonra tamam, anladık. Sonunda anladık. Biraz geç oldu ama güç olmadı. Evet, ilk bıçağımızı, ilk siparişimizi yaptık. Hemen gidelim konuşalım. Evet, bıçağı bitirdim. Şimdi bu bir güzel peynir bıçağı. Benim eskiye benziyor. <laughs> Benim eskisi yağ bıçağına benziyordu. Yağ sürme bıçağına benziyordu. Evet, artık diyor siparişlerini alabilirsin müşterilerin için diyor. Ve kalite konusunda ödün verme diyor. Bazı kişiler diyor bayağı istekli yani olabilir diyor. Hani her şeyi yani istediğin şeyi kabul edebilirsin diyor. Ne zaman başlıyoruz?
Evet. Senin diyor bir envantere ihtiyacın var diyor ilk önce diyor. Bir şeyleri işlemek için vesaire. Beni amcamız da bize sağ olsun eski yerinden eşyalarından verecek. Nereden diyor pickaxe'im yok yani kazmam yok diyorum. Nereden alabilirim? Evet, ben daha önce kullanmıştım sana veririm diyor. Yok bir dakika. Aa, okey. Ya orada bırakmışlardır. Bize bir mağara yeri söyledi. Bir dungeon gibi bir yer bize söyledi. Evet, o zaman diyor yola koyulacağız diyor. Peki abi yola koyulalım o zaman. Ama şimdi zaten video 18-19 dakika oldu. Videoyu burada bitirelim. Videoyu burada bitirelim. Bu oyunun içeriği bayağı bol olacak gibi. Bu yüzden eğer ki buraya kadar izlediyseniz sıkılmadan teşekkür ederim. Sonraki bölüm yolda arkadaşlar.